Merhaba değerli izleyicilerimiz, Efsane Haber kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok özel bir konuyu paylaşacağız. Genç ve yetenekli oyuncu Yağmur Yüksel'in stilini ve modasını yakından inceleyeceğiz. Özellikle KanÇekeri dizisiyle tanınan YağmurYüksel, yirmi bir Ocak iki bin iki tarihinde Merzifon'da dünyaya geldi ve kısa sürede büyük bir hayran kitlesi kazandı. Güzelliği ve tarzıyla dikkat çeken YağmurYüksel, şıklığıyla da gözleri üzerine çekiyor. Bizler de bu videoda, Yağmur Yüksel'in tüm kıyafetlerini, kombinlerini ve takılarını detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağız. Kıyafetlerinin markalarını ve fiyatlarını da belirterek, stiline dair merak ettiğiniz her şeyi öğrenmenizi sağlayacağız. YağmurYüksel, modayı yakından takip eden ve stil sahibi bir genç oyuncu olarak öne çıkıyor. Sektördeki hızlı yükselişi, onu kısa sürede tanınan bir isim haline getirdi. İlk dizisinde başrol olarak yer alan YağmurYüksel, hem oyunculuğuyla hem de moda seçimleriyle dikkatleri üzerine çekiyor. Kanalımızda, Yağmur Yüksel'in şık elbiselerinden günlük kombinlerine kadar geniş bir yelpazede modasını inceleyeceğiz. Ayrıca, onun tercihlerinin arkasındaki markaları ve fiyat aralıklarını da sizlerle paylaşacağız. Böylece, Yağmur Yüksel'in stilinden ilham alabilir ve kendi gardırobunuza yeni fikirler ekleyebilirsiniz. Eğer Yağmur Yüksel'in modasına dair her şeyden haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenirseniz çok seviniriz. Sizlerin düşüncelerini duymak bizim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.